Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere Hz. İbrahim'in duası, zemzem suyunun çıkması ve Hz. İsmail'in kurban edilmesi konularını işleyeceğim. Daha önceki bölümümüzde Hz. İbrahim'in ölülerini nasıl dirilteceği merak konusunu işlemiştik. Ve Hz. İsmail ile Mekke'ye hicretlerine değinmiştik. Şimdiki konumuz Hz. İbrahim'in duası ve zemzem suyunun çıkması. Her şey hikmetine binaen Allah'ın iradesi dairesinde cereyan ediyordu. Hz. ibrahim Mekke'de fazla kalmadı. Onları ziraata elverişsiz, suyu ve yakınlarında yerleşim yeri olmayan ancak biraz uzaklarda Cürhüm isimli kabileden bazılarının oturduğu Mekke'nin ıssız bir vadisindeki bir ağacın altına bıraktı. Hz. Hacer yola çıktıklarında yanlarına sadece az bir miktar hurma ve biraz da su almıştı. Hz. ibrahim onları bırakıp gitmeye karar verdiğinde Hz. İbrahim'in arkasına düşerek ve ağlayarak "Ey İbrahim, bizi bu vadide bırakıp nereye gidiyorsun? Burada ne insan var ne de bir hayat. Biz bu vahşetli yerde ne yapacağız?" diyor ve bu sözlerini bağırarak tekrarlıyordu. Hz. İbrahim'in dönüp bakmaması üzerine ses tonunu değiştirerek şöyle sordu. "Yoksa bizi buraya bırakmanı Allah mı emretti?" O zaman Hz. ibrahim döndü ve "Evet, Allah emretti" diye cevap verdi. Bunun üzerine Hz. Hacer rahatladı ve kendi kendine "Öyleyse Allah bize kafidir. O bizi korur, himaye eder. Bizi başıboş bırakmaz" diye söylendi. Ve böylece tam bir inanmışlık örneği göstererek Hz. İbrahim'in peşini bırakıp çocuğu İsmail'in yanına geldi. Hz. ibrahim ağır adımlarla eşi ve oğlundan biraz uzaklaşıp Seniyye mevkiine geldiğinde yüzünü onlara bıraktığı tarafa dönerek ellerini açtı ve Allah'a şöyle dua etti. Ya Rabbi, burayı, bu ziraatsız, kurak Mekke beldesini afetlerden ve düşmanlardan emin eyle. Emniyetli bir belde kıl. Beni ve evlatlarımı putlara tapmaktan uzak eyle. Ya Rabbi, ben zürriyetimden olan İsmail'i ve ondan gelecek olan evlatlarımı bu ekinsiz ve otsuz vadide sadece sana ibadet etsinler. Bu beldeler sana hamd ve ubudiyette bulunanlarla şenlensin diye yerleştirdim. Ya Rabbi, şu halde sen insanlardan bazılarının kalplerini onlara meylettir de buraya gelsinler ve zürriyetin bu kurak yerde yalnız kalmasın. Daha sonraki gelişmelere bakıldığında Hz. İbrahim'in bu duasının Allah tarafından kabul edildiği görülecektir. Allah'ın dilemesiyle Hz. Hacer ve çocuğu İsmail, Allah'ın dilemesiyle Hz. Hacer ve çocuğu İsmail'in bırakıldığı bu ıssız vadi o sırada kendilerinin de bilmediği, aynı zamanda kaybolan temel taşlarının bulunup ileride Kabe'nin yeniden inşa edileceği ve bütün Müslümanların kıblagahı olacak yerdi. Allah'ın dilemesiyle Hz. Hacer ve çocuğu İsmail'in bırakıldığı bu ıssız vadi, Aynı zamanda kaybolan temel taşlarının bulunup ileride Kabe'nin yeniden inşa edileceği ve bütün Müslümanların kıblegahı olacak yerdi. Nitekim kaplarındaki suyun tükenmesinin hemen arkasından Allah Celle Celaluhu Hz. Cebrail eliyle yerden zemzem suyunu fışkırtmış, zemzem suyunun cazibe ve bereketinin etkisiyle önce Cürhümlülerin sonra da başkalarının gelip yerleşmesiyle kalabalıklaşan bu mekan çok geçmeden mamur bir belde haline gelmişti. Bir süre sonra hanımıyla oğlunu ziyarete gelen Hz. ibrahim bu bereketli durumu, ailesinin yalnızlıktan kurtulmuş olduklarını, ayrıca iyi ve dürüst kişiler olarak tanınan yeni komşularının ailesine saygı gösterdiğini görünce pek mutlu oldu. Şimdi konumuz Hz. İsmail'in kurban edilmesi. Aradan yıllar geçmiş, Hz. İsmail çocukluk, gençlik arası ve babasının bazı işlerine yardım edebilecek bir çağa ulaşmıştı. Aradan yıllar geçmiş, Hz. İsmail çocukluk, gençlik arası ve babasının bazı işlerine yardım edebilecek bir çağa ulaşmıştı. Hz. ibrahim Mekke'de bulunduğu bir Zilhicce ayının 8. gün rüyasında oğlu İsmail'i Allah'a kurban ettiğini gördü. Önce bu rüyanın rahmani olup olmadığından şüphe etti. Ancak aynı rüyayı Arefe'nin 9. ve ilk bayram gecesinde denk gelen 10. gecesinde de üst üste 3 sefer görünce rüyanın rahmaniliğine ve kesin bir emirle karşı karşıya olduğuna kanaat getirdi. Hz. ibrahim için bu çok ağır bir imtihandı. Bu bir peygamber rüyasıydı ve vahiy hükmündeydi. Bir yandan bu emri nasıl yerine getireceğini düşünüyor, diğer yandan da oğlu İsmail'e nasıl söyleyeceğini düşünüyordu. Ve tabii ki İsmail'in tavrının ne olabileceğini de merak ediyordu. Nihayet 3. günün sabahı İsmail'e ip ve bıçak almasını ve birlikte onun odun getirmek üzere dağa gideceklerini söyledi. Birlikte Mina mevkine geldiklerinde Hz. ibrahim artık durumu açıklamak mecburiyetinde kaldı. Ancak peygamberlere yaraşan en kamil inanca sahip olabilenlerin dayanabileceği ve tarihin bir benzerine şahit olmadığı olayın bu safhası Kur'an'da şöyle ifade edilmektedir. Çocuk babasıyla beraber iş güç tutacak ve ne niyette olduğunu anlayacak yaşa gelince babası ona yavrucuğum dedi. Rüyamda seni kurban ettiğimi gördüm. Düşün bakalım sen bu işe ne diyeceksin? İsmail hiç tereddüt etmeden babasına dedi ki babacığım mutlaka sana bu emir Allah tarafından verilmiştir. Sen buyurulanı yap. İnşallah beni sabredenlerden biri olarak bulacaksın.
Bu cevap Hz. İbrahim'i ferahlatmış, oğlunun bu beklenmedik metaneti ve ilahi emre karşı olan itaati onu çok memnun etmişti. Olayın bu safhasında şeytan kendilerine musallat olmuş, her ikisine de vesvese vermeye, Hz. İbrahim'in babalık şefkatini tahrik ederek Hz. İsmail'i de babasının bir yanlış anlama içinde olduğunu, annesinin çok üzüleceğini düşünmesini vesaire ileri sürerek niyetlerinden vazgeçirmek için uğraşmaya koyulmuştur. Ancak Hz. İsmail bu sözlere kulak asmadığı gibi ona karşı hep dikkatli olan Hz. İbrahim şeytanı kovmuş, arkasından da 7 tane taş atmıştır. Her ikisi de ilahi buyruğa teslim olunca ve babası onu kurban etmek üzere yüzüstü yatırınca Hz. İbrahim tam bir teslimiyet içindeki oğlu İsmail'in boynuna bıçağı çalmak üzereydi ki Allah'tan nida geldi. Ey İbrahim diye Allah ona seslendi. Tamam, rüyanı tam bir mümin olarak emrimi gerçekleştirmiş oldun. Bu senin için kesinlikle apaçık bir imtihandı. Böylece bu ilahi emir yerine getirilmiş, kıyamete kadar gelecek bütün insanlara tam ve kamil bir imanın, bir ideal teslimiyetin örneği gösterilmiş oldu. Sonuç olarak Allah'ın muradı ve hikmeti tahakkuk etmiş, baba oğul da bu dehşetli imtihanı kazanmışlardı. Buna karşılık Allah buyuruyor ki, biz oğlunun canına bedel olarak katımızdan ona iri bir koçu kurbanlık indirdik ve afiyetle yemeleri için kendilerine verdik. Ayrıca onun hakkında İbrahim'e selam olsun. Evet, iyileri işte böyle ödüllendiririz çünkü o bizim mümin kullarımızdandı. Şimdi arkadaşlar burada Hz. İsmail'in kurban edilmesi olayı aslında bizim için temel olan ibadetlerden birinin ortaya çıkmasına bir sebep kılınmış. Hac ibadeti. Hani baktığımız zaman şeytan taşlamaya tutun, kurban olayını tutun. Hani burada haccın temel rükünlerinden birkaçı ne yapılmış? Hz. İbrahim sayesinde bizlere öğretilmiş. Ve biz de müminler olarak ne yapıyoruz? Bugün hacca gittiğimizde Mina'da, Müzdelife'de, Müzdelife'de şeytan taşlıyoruz. Mina'da kurbanımızı kesiyoruz. Arkadaşlar bu konumuz da burada bitti. Teşekkür ediyoruz. Allah'a emanet olun.